Merhabalar, birinci modül eğitimine hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Mihrigül Yeşil. Özellikle Belgin Dal hocamla hiç tasarladığım, planladığım bir durum değildi. Ve şunu söyleyeyim, çok ruh gibiydim, yani kendimde değildim. Kendime bırakmıştım diyebilirim. Barışık bile değildim yani. Dolayısıyla ben akşam yani bir 5 dakika bile sürmedi Belgin Dal <laughs> hocama bir anda gelme kararı aldım. Hatta dolu mudur diye de düşündüm, alınabilir miyim diye de. Ama <laughs> Belgin Dal hocamdan öyle bir güzel Hızır gibi bir cevap geldi ki ben soluğumu bir anda burada buldum. Buraya geldim. Hatta ben ailemi bile çok uzun vadeli bir saat değil, 2 saat değil, bir gün değil, 2 gün değil, hatta hiç yalnız bırakmadım. Bir anda buraya <laughs> geldim, ailemi bıraktım. Ailem bana evet dedi. Gidebilirsin dedi. Ben uçarak geldim buraya.
Hoş geldiniz.
Neler nasıl anlatılır? Yaşanır. Yaşanır mı? Evet. Mucizeleri yaşadım. Belgin hocama geldim. Hem modül aldım hem şifalandım. Duygularımı size heyecandan anlatamayabilirim ama geçirebilirim. Bana bakınca mutluluğumu size had safhasında anlatamam.
Bu eğitimde 6 sistem birden öğrendiniz. Kısaca anlatabilir misiniz?
6 sistemde inanılmaz arkadaş grubumuzla, Belgin hocamızla yaşayarak, hissederek, dolu dolu bir şekilde uygulamalarla karşılıklı bir bütün olarak bütün 6 seansı da birbirimize uygulayarak, öğrenerek ama şifayla, şifa alarak birbirimizle dolu dolu bir iki gün geçirdik. Mucize. Yani inanılmaz bir enerji akışı vardı. Bunu anlatmak değil, sizin buraya gelip yaşamanız gerekiyor. Hissetmeniz gerekiyor. Hücrelerinizde dolup dolup çıkıyor. Yani siz kendinizi anlayamıyorsunuz. Aynaya baktığınız zaman yani yüzünüzdeki o tebessümün, o yüzünüzdeki hissiyat çok farklı bir şey. Karşınızdaki bile sizi anlayabiliyor bu enerjinin had safhasında. Mucizeler, mucizeler, Belgin Hoca ile mucizeler. Koşun gelin Belgin Hoca'ya. Mutlu olun, huzurlu olun, sağlıklı ama bu modülde de öğrenerek bütüne, kolektife, herkese ama herkese şifada bütün olmaya çağırıyorum.
Daha öncesinde Belgin Hanım'ın size önerdiği taşları kullandınız mı? Kullandıysanız faydasını gördünüz mü?
Daha önce Belgin hocama evet taşlarını kullandım. Evet ben şifasını aldım. Hipotiroidi Hashimoto'm vardı. Birçok şeylerimde vardı ve ben bunları atladım. Hatta doktora gittiğimde bile şaşırdı. Hayır sen dedi böyle bir hasta değilsin dedi bana. Ben bir mucize daha yaşadım. Bu mucizenin arkasından yeğenimi bile hiç gelmezken Almanya'dan, hiç aklımızda değilken bile ben yeğenimi buraya getirdim. O da şifasını aldı. Şu an o da huzurlu ve rahat. Taşlarını da aldık Belgin hocamın.
Ne rahatsızlığı vardı?
Onun da birçok panik atağı, depresyonları gibi gibi birçok şeyleri vardı ve dengeledi kendisini. Çok huzurlu ve çok güzel ve ben yine getireceğim. Teşekkür ederim.
Belgin Dal denince aklınıza ilk gelen şey.
Belgin Dal hocam, benim bal yanaklı hocam. Onu düşünmek bile çok insanın içini ısıtıyor, enerjinizi yükseltiyor. Bir bütün oluyorsunuz hocam. Hocamı ben size nasıl anlatayım? Bal yanaklı hocam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.